Tekrar hoş geldiniz. Kusura bakmayın öncelikle. Ee, on beş yirmi dakikalık bir sarkmamız oldu. Ee, biz Withco olarak kurulduğumuzdan beri aslında Withco Talks adında İstanbul'dan, Ankara'dan, Türkiye'nin aslında birçok, e, girişimciliğin fazla yoğun olduğu bölgelerinden, e, kişilerle sohbetler etmek istiyorduk. Ama maalesef bunu pandemiden dolayı gerçekleştiremedik. E, umarız bunu devamını pandemi, e, yavaşlamaya devam ettiği sürece devam edeceğiz biz de. Bugün aslında ilk, e, Withco Talks pandemi sonrası diyebiliriz. E, çok değerli, ekosistemde çok değerli, e, kişilerle birlikteyiz. Aslında biraz kendinizden bahsedip sonrasında sizi böyle bir soru bombardımana tutmak istiyorum. Gülsüm Hanım, siz isterseniz biraz kendinizden bahsederseniz.
Ah, tabii ki. Ya bu arada öncelikle Withco'ya geldiğim için çok mutluyum. Övünç'e çok teşekkür ediyorum. Atakan'a aynı şekilde inanılmaz keyifli ve Beti. Bu organizasyonun gerçekleşmesi de herhalde, e, en çok emek veren kişidir Beti. E, iki gündür buradayız. Çok keyif aldık. E, çok güzel bir yer. E, o yüzden tekrar teşekkür ederim davetiniz için. E, ben Gülsüm Çıracı, Startup Fon'un kurucu ortağıyım. Yaklaşık on beş yıldır girişimcilik ekosistemindeyim. Öncelikle girişimcileri eğitmek ve danışmanlık yapmakla ilgili başlamıştım. Böyle kısa geçiyorum çünkü oldukça uzun bir özgeçmişim var. Ee, daha sonra Startup Bootcamp'i belki bilenleriniz vardır. Ee, Avrupa'nın en iyi hızlandırma programıdır. Onun Türkiye'deki, e, ofisini kurup, e, hızlandırma programını kurup ilk bir yıl kurucu ortaklığı ve C E O'luğunu yaptım. E, iki bin on beşte İstanbul Startup Angels isimli bir melek yatırımcı ağı kurdum. üç yıl otuz yatırım yaparak bugün yine bir Extaberi, e, de olan içinde bir melek yatırımcı ağı olarak devam ettik. E, iki bin on dokuzda pandemiden hemen öncesinde de Startup Fon olduk. Neden Startup Fon olduk? Aslında melek yatırımcı ağının sürdürülebilir bir model olmadığına karar vermiştik. E, ve bir venture capital'la beraber hibrit bir modelle, yani co-invest yapabilecek bir V C kuralım. Bu platformda diğer yatırımcılarla co-invest yapsın. E, yatırımcı da, e, fonun seçmiş olduğu startuplara yatırım yapabilsin mantığıyla yola çıkıp Startup Fon'u kurduk. Startup Fon, e, iki bin yirmi bir Mart ayında ilk kapanışını yaptı. Fonunu kurdu. üç yatırım gerçekleştirdi. Henüz açıklamadık yatırımları. Yakın zamanda bayram sonrası falan da ufak ufak açıklamaya başlayacağız. Yılda yaklaşık on on iki yatırım yapacak. Toplamda elli girişime yatırım yapmayı hedefleyen bir fon. Bu anlamda da Türkiye'nin herhalde erken aşamada, bu kadar erken aşamada, yani tohum aşamada yatırım yapan tek fonu diyebilirim.
Teşekkürler. Yakup?
Ee, ne paradan, ne puldan, ne de girişimcilikten asla anlamam, bilmiyorum. Tam aksine onun iletişimiyle ilgili neler yapılması gerektiğiyle ilgileniyorum. Bu bir yem fabrikası da olabilirdi. Bu bir Silikon Vadisi'nde işte bir aplikasyon üreten firma da olabilir. Hiç değişmez ama iletişim bir bütün. Ben İstanbul Kültür Üniversitesi İletişim Sanatları'nda öğretim görevlisiyim dokuz yıldır. Aynı zamanda da küçük butik e, İstanbul'da bir ajansım var. E, kreatif odaklı bir ajans. Daha çok marketing stratejileri geliştirme üzerine kurulu. Bugün ben de sizlerle birlikte aslında startupların yatırım dünyası nereden başlar, nasıl ilerler, nelere dikkat edilmesi gerektiğinden bahsederken Gülsüm Hanım ve tabii ki büyümek. İster başlayın, ister büyüyün ya da sonlandırın. Hepsinde iletişim bir süreç ve hepsinde var. Ama değişen bu dünyada iletişimin de değiştiği boyutları da söz konusu. Bugün birazcık ben de o tarafından bakacağım. Gördüğünüz gibi tahtaya da öğretim görevlisi olduğum için tahtasız anlatamıyorum dedim. Ee, evet, kullanmam da lazım.
Tahta boş olunca kullanmam gerekiyor.
Etimolojik olarak girişimciyi anlatacağım. Belki size daha enteresan gelebilir. Ee, köküne, ekine böleceğiz. Aslında bütün cevapların hepsi o kelimenin içinde yatıyoru göreceğiz diye bitireyim.
Süper, tamam. Şimdi tabii konu başlığımız yatırım almak ve büyümek olunca e, bunun içerisinde çok fazla soru barındırıyor. Böyle yavaş yavaş e, ısındıra ısındıra gitmek istiyorum. Şimdi aslında girişimciler için iki tane mihenk taşı var. Birincisi yatırım almak, diğeri de yatırım aldıktan sonra büyümek. Peki şöyle bir hemen soru geliyor akla. Özellikle Gülsüm Hanım, size soruyorum. Yatırım almayan girişimci başarısızdır, yatırım alan girişimci başarılıdır diyebilir miyiz? Çünkü hep yatırım alıyorsa bir girişim, o okey o zaman başarılı yolda gidiyor diye bir hissiyat geliyor. Ama aslında bu böyle midir? Bunu merak ediyorum.
Evet, aslında çok güzel sordun Atakan. Şimdi, e, burada kaç girişimci var? Bir kısmını tanıyorum.
Ve herkes.
Evet, bayağı girişimci var. <laughs> Şimdi şöyle, e, girişimcilik ekosistemindeyseniz ve takip ediyorsanız sürekli yatırım haberlerini görüyorsunuzdur. Bu da aslında şuna yol açıyor, yatırım alan girişimci başarılıdır gibi bir algıya yol açıyor. Aslında yatırım almak birilerini in-, işinize inandırdığınızı gösterir. Başarılı olduğunuzu değil. Şu anda bulunduğunuz noktada birileri gelmiş bu işe inanmış ve size para vermiş demektir ve sorumluluk almışsınız demektir. Bu anlamda yatırım almış olmak başarılı olmuş ol-, olduğunuzu göstermez, olduğunu da göstermez bir girişimcinin.
Ee, ben bunu mümkün olduğunca düzeltmeye çalışıyorum bazı ortamlarda. İşte, e, yatırım almak bir başarı değil. Aslında yatırım almanız, e, da ne yapıyorsunuz? Yatırımcıya gidiyorsunuz, bir takım taahhütlerde bulunuyorsunuz, bir takım varsayımlarınızı anlatıyorsunuz. Sen bana para verirsen ben bu, bu, bu işleri yapacağım. Sonunda da şöyle güzel bir dünyamız olacak. Yatırımcı buna inanıyor, para veriyor. Asıl hikaye bundan sonra başlıyor. İnandırdınız. Şimdi o inandırdığınız şeyleri, taahhütlerinizi, vaatlerinizi yerine getirmeniz lazım. Yatırım almak sorumluluk demek. Bu anlamda başarılı olduğunuzun göstergesi değil. Bu arada yatırım almak durumunda da değil her girişimci.
Ki keza aslında bildiğimiz örnekler de var ekosistemde.
Oraya gireyim. Evet.
Yani yatırım almadan ölçeklenen, globale açılan örnekler de var.
E parası, parası yok adamın, nasıl büyütecek?
Parası yoksa ayrı bir şey. Fakat paranız var ve yatırım almak, e, durumunda değilsiniz paranız varsa da. Şöyle bir şey var. Ben yaklaşık üç dört yıl önce bir banka sahibi, üçüncü nesil, geldi yatırım istedi bizden. Özel uçağı var adamın. Yani ben dedim ben buna yatırım yapamam. Yapsam içim rahat etmez. Ee, istediği para elli bin, yüz bin dolar. Uçağının benzin parasıdır o. Niye yatırım istiyorsun dedim. Şunu söyledi, dedi ki yatırım alırsam dedi, bunu dedi globale götürdüğümde dedi cap table'ımda, yani hikayemde bir yatırımcı gözükecek. Bu yatırımcıyı gösterdiğimde yurt dışında başka insanlara sunum yaparken birilerini daha rahat ikna edebileceğim dedi. Biz yatırım yapmadık. Eğer paranız varsa kendi kendinize gidebiliyorsanız, çünkü yatırımcı parası pahalı bir şeydir. Bu bir tercih olmalı. Yatırımcıdan para aldığınız zaman o yatırımcıya hesap vermek zorundasınız. Onunla ortak oluyorsunuz. Düzenli olarak iletişimde bulunmanız lazım.
Bazı riskler barındırmaya başlıyor projeler.
Riskler barındırmaya başlıyor. Yatırım almamak da bir tercih olabilir. Bu birincisi. Mesela bunun yine en güzel örneklerinden biri sahibinden nokta com. Türkiye'nin en kıymetli şirketlerinden biri. Hiç yatırım almadı. Hiç yatırım almadan büyüdü. Şu anda bir satış söz konusu olsa hepsi burada kadar kıymetli bir şirkettir. Bence daha bile yüksek değeri.
Kesinlikle.
Daha bile yüksek değerde. Bu nedenle yatırım almak zorunda değilsiniz. Yatırım bir de ne zaman alınmalı? Ben kendi kendime sorup cevaplıyorum ama
<laughs> Devam et. Ben bir soru sen kendine sorup devam et.
devam edeyim mi? Şimdi diğer konu, yatırım almalı mıyım, almamalı mıyım bir soru. Bir de ne zaman almalıyım? Şimdi bir de yatırımcıya hazır olmakla ilgili bir durum var. Ee, nedense girişimcilerde en çok gözlemlediğim şeylerden biri projeleri ortaya çıkıyor. Elle tutulur bir ürün ortaya çıktı çıkmadı pat diye yatırımcının kapısını çalmaya başlıyorlar. Yatırım almalıyım, yatırım almalıyım. Şimdi doğru zaman olmayabilir. Ne zaman yatırım almalısınız?
Benim sorum da ne zaman yatırım alınmalıdır aslında.
Kendi kendime sormuşum soruyu.
Süper, devam.
<chuckles> Ne zaman yatırım alınmalı? Şimdi yatırımcılar nerede yatırım yapmaya başlar? Bir girişimcinin yolculuğuna baktığınızda her şey bir fikirle başlıyor. Ama fikre yatırımcı yatırım yapmaz. Fikir herkeste var. Fikrin değerinin artık olmadığını hepimiz de biliyoruz, öğrenmişizdir. Bundan yaklaşık on on beş yıl önce ben ilk girişimciliği anlatırken herkes fikrini çalar mısınız diye geliyordu. Nispeten azaldı o sorular. Fikre yatırım yapmaz. Peki fikrim var, ne yapacağım? Kuluçka merkezlerine gideceksiniz. Kamu kaynaklarını kullanacaksınız, öz kaynaklarınızı kullanacaksınız. Önce ürünü ortaya çıkaracaksınız. Ürün ortaya çıktıktan sonra yatırımcı bakmaya başlar. Ürünün ortaya çıkması ne demektir? M V P dediğimiz, yani çalışabilir en basit model, modelin olması. Bu model ortaya çıkmaya başladıktan sonra yatırımcı bakmaya başlar. Burada da hangi yatırımcı bakmaya başlar? Şimdi ürününüz erken aşamadaysa, daha iyi kötü yeni dizayn ettiyseniz, müşteriye henüz gitmediyseniz, gideceğiniz yatırımcılar ya melek yatırımcılar olacak ya seed capital veren yatırımcılar olacak. Yani tohum sermaye yapan. Bu aşamada kalkıp da daha büyük yatırımcıya giderseniz red cevabı alırsınız ve moraliniz bozulur.
Kendi kendine.
Aynen öyle, aynen öyle.
Fikre inansa da mı yapmaz? Yani belirli bir kullanıma gelmesi mi lazım?
Hayır. Evet. Yani benim de fikrim var. Hani söyleyeyim burada, belki yatırım yaparlar. Mesela Uygar Bey yatırımcı, onu biliyorum. Ee, Mars'a uzay aracı göndermek istiyorum ben.
Mesela.
Oradaki madenleri de işleyip dünyaya getireceğim. Ne diyorsunuz?
Kaç para lazım öyle?
<laughs> Şimdi bu cümleyi benim söylemem, yani fikir o nedenle tek başına önemli. Ben söylediğimde bir lira toplayamam ama Elon Musk burada otursaydı büyük ihtimalle İzmir'in en önemli insanları sıraya girerdi yatırım yapmak için.
Ha, kişi de önemli.
Kimin, aynen, kimin söylediği, o fikrin sahibi, geçmiş başarıları, bunlar çok önemli şeyler. Bu nedenle fikir tek başına hiçbir şey ifade etmiyor. Asıl önemli olan fikri kimin uygulamaya geçirdiği ve uygulama becerisi.
Hemen virgül koyup Yakup, yatırım almak, almamak dedik.
Hı. Evet.
Oraya tekrar dönmek istiyorum.
Tamam.
Çünkü iletişim tarafına değinmek istiyorum.
Bu adamlar fikirleri var.
Evet.
Paraya da ihtiyaçları oluyor.
Evet.
Diyorsunuz ki bu sürecin içerisinde iletişim nerede?
Aynen öyle. İletişim burada alsın ya da almasın. Fark etmez. Doğru iletişimi kurgulamak ya da bunu biraz daha yatırım, madem işimizi almak, yatırım almak, büyümek diyoruz.
Tamam.
Yatırım aldıktan sonraki doğru iletişim. Gerek ekip, gerek takım, gerek müşteri tarafı. Yani doğru iletişimin önemi ne?
Tamam, hemen başlıyorum derse. on beş dakika anlatayım, bitireyim.
Tamam, peki.
Olur mu? Adam kapıdan bir girdi, bütün kafaları kendine çevirdi. Ha, demek ki burada bir şekil var, bir düzen var. Biraz önce Gülsüm Hanım'ın söylediği girme eyleminin ötesinde giriş şekli. Yani kişinin kim olduğu, background. Bir tabloya bakıyoruz, bir resim.
Müzesi'ne gittik, inceliyoruz. Hiçbir bilgimiz yok resimle ilgili. Kime ait olduğu da yok, arka planda yok, hangi döneme ait, kim yapmış, yaparkenki durumu neymiş, hiçbir şey bilmeden baktığımız resmi çok güzel yorumlarız hepimiz. Çok da güzel fikirlerimiz olur. Yaratıcılık yönümüz güçlüyse de çok güzel ifade de ederiz onları. Beş dakika sonra müze görevlisi yanınıza gelir, tabloyla ilgili değil ama tablonun üreticisiyle ya da onun sanatçısıyla ilgili sizi bilgilendirmeye başlar. Anası da ölmüş, babası da ölmüş, gözleri de körmüş, kulakları da duymuyormuş ama renkleri kokuyla ayırt ediyormuş. Yazdı da yazdı hikayeyi. Sonra tabloya tekrar dönersiniz. O zaman nasıl yorumlarsınız? Bir öncekiyle aynı olur mu? Olmaz. Demek ki background ya da sizin geçtiğiniz yollar, tecrübeler girişiminizin şeklini belirleyecek. Devam ediyoruz. Girişim. Aksiyon almıştınız. O aksiyonun bir şeklini, bir modelini de göstermiştiniz. Girişim, ha, fikir çıktı ortaya. Fikrin kendisi var. Fikrin ama uygulanması gerekiyor. Nasıl uygulanacak? Ekibinizle. Nasıl hayata geçecek? O sistemi yönetme süreciyle. Değil mi? Business kafayla. Herkes kreatif olabilir ki bugün e, Türkiye'de e, reklamcılıkla ilgili pazarda ben daha iyisini yazarım der. Herkes en kolay iştir mesela marketing projeleri üretmek. Hemen hemen her yöneticinin söyleyeceği bir lafı, bir sözü var. Bu iletişim fakülteleri de boş yere var. İşte ne bileyim işletme fakültelerinin içerisinde pazarlama dersleri de boş yere var. Çünkü herkes e, esnaf, herkes e, bu işin erbabı. O yüzden o işin erbabı olan adam da onu en iyi satacak lafı, sözü ya da görseli dizayn edecek adam olarak bilinir. Demek ki girişim dediğimiz noktada da bir varlık var. Şimdi var olmak nedendir birçok şeye diye bir söz söylemek istiyorum. Ee, geçenlerde bir aşk mektubu yazdım, orada da geçiyor. Var olmak bile nedendir birçok şeye. Peki neye nedendir? İşte para almak istiyorsunuz, büyütmek istiyorsunuz, değil mi? Sesinizi çıkarmak istiyorsunuz, belki de Silikon Vadisi'ne seyahat etmek istiyorsunuz, bilmiyoruz. Günün sonunda hepimizin istediği bir şey var. Havuzlu villa olabilir, değil mi? Mercedeslere binmek olabilir, bilmiyorum yani. Herkesin gitmek istediği bir yer, bir nokta var. Şimdi burada girişim noktasında da siz fikrinizle var olmaya devam ediyorsunuz. Yapan kişinin şekli var, eyleme geçme durumu var ve fikrin kendisi var. Gelelim G'ye. Burada işin rengi değişiyor. Kim girişimci? Fikri olan mı? Parası olan mı? Para talep eden mi? Kim girişimci? Sadece eylemi yaptı diye. Bilmiyorum aranızda Oğlak Burcu var mı? Çok çalışkan olurlar ama önce düşünerek hayatı bitirirler. Aksiyona geçmek biraz zor olabilir onlar için ama düşünmek aksiyona geçmenin kendisidir. Hayır abi, aksiyon davranış şeklidir.
Bir ileri gidiyorum, bir geri gidiyorum. Durduğumda düşünebilirim. Girişimciliği etimolojik olarak bölmeye çalıştım. Şimdi totaline baktığımızda harekete geçtim. Geçen kişinin bir şekli var ve bir ortaya koyduğu fikri var. Bir de şimdi dilencilik durumu var. Değil mi? Bunun adı aslında dilencilik. Ee, bir yerde bakalım, ee, çok güzel bir video seyretmiştim. Belki siz de görmüşsünüzdür. Gözleri kör e, bir adam para topluyor. Ee, sonra yoldan bir business kadın geçiyor. Bence marketing. Yani stilettosu varsa Plaza'da bir marketingçidir o. Saçları da fönlüyse. Neyse halkın önünden üç gün geçiyor. Dördüncü gün görüyor ki yani o lafla bir lira toplayamadı. Gözlerim kör. Sonra ona bir hikaye yazıyor. Kağıdı değiştiriyor. Arka yüzünü. Ve bir anda paralar başlıyor. Orada neyi değiştiriyor biliyor musunuz? Duygu, hikaye. Evet, fikriniz çok özel olabilir. B iki B olabilir, B iki C olabilir. Social app'ler daha zor. Bu sabah Atakan'ın bir telefon konuşmasına şahit oldum. Bir sürü şeyler. Terminolojik diliniz çok bu anlamda ilgili. Ama mevzu şu. Benim duygumu yakalarsanız ben size yatırım yaparım. Değil mi? What If diye bir dizi vardı. Netflix'te tükettik pandemide zaten. Orada da bir girişimci kadın var ama bir şeyleri var elinde. Çok da inanıyor fikre. Gidiyor yatırımcı bulmaya çalışıyor. Anlatıyor, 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 anlatıyor ama bir tane duygu yok. Her şey bilimsel. Her şey. Daha iyi teknik, daha iyi özellik, insan hayatı için evet de bir yerlerde bir kırılma noktası olması lazım. Niye girişimci kafaya geldi herkes? Şu an G'deyiz. Neden hepiniz o kafadasınız? Çağ bunu mu istiyor? Evet, çağ ne diyor? Gig, gig ekonomisi diyor. Ne o gig ekonomisi? Gülsüm Hanım'la birlikte işte Taksim'de, e, Maksim'de ya da e, Gazino'da iki saat şarkı söylerim, üç yüz lira alırım. Sabah da işte e, Atakan'ın ofisine giderim, dört saat yazılım yaparım, beş yüz lira da oradan alırım. İşte hafta sonu bir yere daha giderim, e, takılırım, oradan da dört yüz alırım. Şimdi gelinen Z kuşağı denilen X kuşağı neyse, hep bu kuşaklar tartışılır. Bir biriktirme, gig ekonomisi ve bugün hepimizin hedefi de şuna dönmeye başladı. Kimse koltuk istemiyor ve title istemiyor. X'ine X kaçmışlar hariç. Benim içime X kaçtığı için ben, bana benim title'ım çok önemli. Bir türlü D R'mi bitiremiyorum, doçent olamıyorum falan ama yok artık günümüzde öyle karakterler ve hepsi çok ulusçuluk istiyor. Çok ulusal şeyler istiyor. Yani ulusçuluk derken uluslararası. Yani kimse aynı mekanda, aynı bölgede kalmak istemiyor.
Koltuğun da önemi yok. Verilecek olan paranın evet idame ettirmesi için önemi var. Ama bu girişimci kafaların çok güzel bir huyları var. Globalleşiyor olmak. Bir de exit mi diyorsunuz? Günün sonunda satasınız geliyor onu çok para yapıp zaten onunla vuracaksınız vurgunu diye bir hayaliniz başlıyor. Şimdi girişimci aslında kendi içinde bütün cevapları verdi. Kırılma noktanızı bence düşünmeniz lazım bir iletişimci olarak. Siz bir fikri oluştururken, bir girişimde bulunacakken sizin kırılma noktanız ne? Sizi bu hayatta ne kırdı? O kırılan şeyi ürettiğinizde eşleştirip güzel bir hikaye yazacaksınız. Ama buna inandıracaksınız bizi. Hikaye oluşmayabilir ama o hikayeyi bize inandırmak mesele. Uydurabilirsiniz. Ne var? Alın bir senarist yanınıza. Ya benim şöyle şöyle konularım oldu ama bu hayatta işimle ilgili kırılma noktalarım ama ben bir türlü bunları osurup osurup ipe dizemiyorum. Ama birinin bunu dizmesi lazım. Çünkü günün sonunda birilerinin bunu koklaması lazım ki ben o parayı alabileyim.
Aslında sadece para da değil.
Ne?
Yani sen yatırımcıya gidiyorsan yatırımcıyı inandırman gerekiyor.
Ha bir de inandıracağım.
Takımını, takımına
Ha, inandırmak ne? İnandırmaya girelim orada iletişim olarak. İkna etmek. Yani istediğiniz doğrultuda tutum ve davranış değişikliği yaratmak. Bunu yaratabilmek için de benden bir şey göstermeniz lazım. Bana geldi arkadaşım, çok güzel fikri var, İnanmış. Tutku yeterli değil sadece, hikaye de yeterli kalmıyor. Yani orada business sorular bombardımana başlıyor değil mi? Gülsüm Hanım'ın çok güzel bir hikayesi var. İşte toplamışlar bir sürü girişim hikayelerini. Ama ne sorular, ölürsünüz gülmekten. Yani bir sürü böyle bir fikrim var, bunu uygulamak istiyorum. Para bulabilir miyim, yapabilir miyim? Tamam, okey, var, var olan her şey. Bir nedendir dedik birçok şeye ama nedenlerin sonucunda Gülsüm Hanım'ın döndüğü şey, siz bence gidin önce bir fikrinize yeniden bakın, kendinize bakın. Business plansız da olmuyor. O zaman Aristoteles yıllar önce söylemiş. Ethos, patos, logos. Mantığa dayanacak, ayakları yere basacak, etik değerleri koruyacak ve karizmatikliğini, yani giriş şeklinizi göstereceksiniz diye girişimciyi bitirelim.
Süper. Şeyi eklemek istiyorum.